Bu tabloyu konuşacağız. Değerli bir başka bilim insanı var. Yayında konuğumuz Yeditepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Farmakoloji Uzmanı Profesör Doktor Ahmet Aydın. Sayın Aydın, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Nur Hanım. Bir düzeltme yine toksikoloji.
Toksikoloji. Ee, evet.
Evet.
Sayın Aydın, hemen bir genel değerlendirmenizi almak istiyorum. Ee, özellikle şu anda geldiğimiz noktada bu, bu koruyuculuk rakamları, yüzde yüz pamuklu kumaş, her şeyin doğalı derdik hep. Bu virüs konusunda da e, haklı çıktı e, bu temel kanı. E, virüsün yaşaması konusunda bu tabloya, bu araştırmaya ne diyorsunuz?
Ee, şimdi özellikle bahsetmiş olduğunuz konu gerçekten doğal malzeme, sentetik malzeme, e, konuşmanın baş kısmını kaçırmış olabilirim ama e, gerçekten özellikle doğal malzemelerde e, e, virüslerin veya canlıların yaşaması tabii daha zor. E, sentetik malzeme, bir de vücutla uyumlu değil sentetik malzemeler. E, sonuçta emiciliği mesela çok düşüktür sentetik malzemeler ama doğal malzemelerin emiciliği çok yüksektir. Temel olarak söyleyecek olursam mesela burada bir diyelim ki doğal malzemede yapılmış Türkiye'deki e, virüsün tutunmasıyla e, dış tarafından sentetiğe tutunması farklı olacaktır. Yani bu gözle e, bakmak gerekebilir belki.
Evet. Sayın Aydın, e, hemen e, devamında şunu sormak istiyorum. Tabii ki bu genel olarak rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz? E, bir artış var, ciddi bir artış var ve maske, mesafe son derece önemli denmişti. E, ikiye katladık rakamları, maalesef Mayıs başına döndü. E, salgının neredeyse başına döndü rakamlar. Aslında bu öngörülebilir bir düzeyde, şu anda kontrol altında deniliyor ama az önce yoğun bakım uzmanı Profesör Doktor e, Sayın Gani Dağlı ile konuştuğumuzda, yani şu anda kritik eşikteyiz. Hastane doluluk oranlarımız yüzde doksanlara ulaştı. Ben bugün birkaç hastayı yoğun bakıma kabul etmedim diyor, edemedim diyor. Bu konuda genel değerlendirmenizi alacağım ama kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Eczacılık Fakültesi Toksikoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ahmet Aydın. Sayın Aydın, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Ee, hem katıldığınız için hem de bir ara vermek zorunda kaldık.
Çok teşekkürler.
Efendim, e, son olarak şunu sormuş. Bu maskeyle değerlendirmeye devam etmenizi rica edeceğim.
Evet.
E, zorunluluk getirildi. İstanbul, Ankara ve Bursa'da son olarak getirildi. Aslında bütün Türkiye'de getirilmesi lazım deniyordu ama yeterli mi bu illerde olması?
E, şu anda yeterli. Sayın Hocam, biraz önceki sorunuzda orada e, e, yarım kaldı.
Evet.
Çünkü bağlantıya ortasından bağlandım.
Evet.
Bu sentetik malzemelerle doğal malzemelerde virüsün yaşama şekliyle ilgiliydi.
Evet.
Orada çok kritik bir noktaya temas etmek isterim. İzin verirseniz, zamanınız var mı bilmiyorum.
Buyurun. Buyurun lütfen efendim.
E, çünkü orada sentetik malzeme, virüs nasıl ki e, ağzımızdan çıkan e, partiküllerle, sıvı partiküllerle etrafa yayılıyor. Sentetik yüzeylerde e, partikülün, virüs partikülünün etrafındaki sıvının emilme ihtimali yok. O nedenle hala virüsün yaşayabileceği bir ortam orada oluşturuyor. Ama doğal malzemelerde pamuk olabilir veya başka doğal malzeme olabilir. Virüs partikülü oraya geldiği anda virüsün etrafındaki yaşayacağı sıvı ortamı emiyor. Dolayısıyla virüsün yaşaması gerçekten orada ciddi zor hale geliyor. Ama tabii bu her zaman temiz olması lazım. O pamuklu yüzeyin eski olmaması lazım, yeni kullanılmış olması lazım. Bunların hepsi etkendir. Bunu özellikle vurgulamak istedim. Önemli bir ayrıntı çünkü. Diğer konuda gerçekten maske, yani insan üzüldük gerçekten. Son üç gündür olan vakalar, yükselen vakalar, kazandıklarımızı geri mi kaybediyoruz diye hepimizi endişeye doğurdu. E, ciddi üzücü. O nedenle ben katılıyorum. İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da bu maske yasağının, maske zorunluluğunun gelmiş olması. Tabii burada e, yönetim çok güzel idare ediyor bakanlığımız ve devletimiz. İhtiyaç duydukça, gerekirse başka illere de gelecektir gerekirse. Dolayısıyla son derece yerinde buluyorum ben, katılıyorum. Çünkü gördüğümüz örnekler insan şaşırıyor. Bu kadar bu kadar emeği, yaşlılarımız bu kadar emeği boşuna mı verdiler? Bu kadar sağlık çalışanı bu kadar işi boşuna mı yaptı? Bu kadar zorunlu boşuna mı yaşadı? Gerçekten anlamak çok zor.
Evet, ee, az önce sizin e, vurguladığınız hususlar, arkadaşlarımdan bir kez daha rica edeyim az önceki tabloyu. Pamuklu yüzeylerde doğal yüzde yüz e, e, barınamıyor. Bunun da altı çizilmişti. Bunu Sayın Aydın e, özellikle vurguladı. E, yani plastik e, eldiven kullanıyoruz ama çok daha fazla zararlı. E, plastik siperlikler var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor ama nihayetinde maske çok büyük emek sarf edildi. Canlarımızı yitirdik. Ee, sağlık, sağlık çalışanlarımız evlerine dahi gidemedi.
Evet.
Ee, ne yazık ki hayatını kaybedenler var. Ee, burada yapılması gereken, virüs aynı tehlikeyi arz ediyorken o tedbirleri basit, e, mutlaka uygulanması gereken tedbirleri uygulamak. Maske kırk sekiz il dedik. İstanbul, Ankara ve Bursa son olarak eklendi. Çok doğru diyorsunuz. Bu uygulama son derece yerinde.
Kesinlikle.
Evet, bu artan vakalar açısından e, sizin tespitinizi sormak istiyorum. Arkadaşlarım lütfen e, bu son e, grafiği ekranlara taşısınlar. Sizin de işaret ettiğiniz gibi biz aslında iki Haziran'da günlük ortalama vakayı yedi yüzlere kadar çekmiştik ama şu anda onun iki katına çıktık. bir Haziran'da geniş çaplı bir e, normalleşme vardı. Bir açılım sonrasında yüksele yüksele yüzde ellilik bir artışa bin beş yüzlere e, dayandı rakam. Arkadaşlar lütfen bir grafikleri ekranlara taşır mısınız? Nasıl efendim şu anda e, değerlendiriyorsunuz bu, bu artışı?
Aslında ben bunu şöyle değerlendiriyorum Sayın Hanım. Şimdi bu, e, bu dalgalanmayı bekliyor idik. Çünkü e, bir birden bir Haziran itibariyle açılım, açılım başladı. E, doğru, e, normal olarak bekliyor idik. Ancak bu kadar yüksek bir dalgalanma bekleniyor muydu? Onu e, çok öngöremedim ben de. E, ve çok yüksek bir dalgalanma. Umarım e, dünkü rakamlar biraz düşüşlere tekrar geri e, e, döndü. Tabii burada şehirler arası yolların açılmış olması, e, insanlardan e, özellikle kendilerine dikkat etmemesine görüyoruz işte e, sahillerde, yollarda e, e, sanki yani gerçekten inadına yaparcasına hiçbir tedbirin, hiçbir önlemin alınmadan grup halinde e, dans etmeler, grup halinde paylaşımlar, yani bu e, bütün topluma verilmiş gerçekten büyük bir e, ben çok saygısızlık olduğunu düşünüyorum buna ve çok dikkat edilmesi gerekiyor ve umarım yükselmez.
Zarar.
Çünkü e, şöyle e, çok üç gündür, dört gündür şu anda yaşıyoruz bu yükselme tablolarını. Dünkü tablo biraz daha düş, düşük düzeydeydi. Bugün ne çıkacak bilmiyoruz. Şu önümüzdeki üç gün, dört günkü rakamlar bizim nereye doğru tekrar döneceğimizin muhtemelen bir göstergesi olacaktır diye düşünüyorum Sayın Nur Hanım.
Evet, Sayın Aydın, şimdi dün Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklamada evet bir e, artışı var. Şu anda bu öngörmediğimiz düzeyde değil ama bazı noktalarda yoğunlaşıyor. Sizin de söylediğiniz gibi seyahat kısıtlaması kalktı. İşte e, Türkiye'nin Wuhan'ı dedi. Yani o virüsün Çin'deki merkezi o İstanbul'du demişti Sağlık Bakanı ama şu anda öyle değil, Anadolu'ya yayılıyor dedi ve bu maske zorunluluğunun altını çizdi.
Evet.
Ama nihayetinde söylediği bir husus var. Biz e, havalar ısınınca etkisini yitirir. İşte daha açık havaya çıkıyoruz, e, daha az etkileniriz dediğimizde hani böyle bir e, ön kabul geçersiz. Havalar ısındığı zaman olumlu bir etkisini görmedik. Etkisini azaltmadı ama dedi Sağlık Bakanı yaptığı önemli vurgu, e, şiddeti konusunda, e, ölüm oranları konusunda ciddi bir iyileşme var. Fakat bunun da gerekçesi olarak tedavideki başarı diyor. Yani virüs kendisini daha iyi mutasyona uğratmadı, bulaşıcılığı art, tam tersine arttı. on kat daha fazla bulaşıcı, e, ölüm oranları arttı ama Türkiye'de bu tam tersine. E, dünya geneline baktığımızda olumlu bir ayrışma var Türkiye'de. Tedavi konusunda e, son değerlendirmeniz nedir? Hidroksiklorokin ısıtma ilacı, işte F D A Amerika bunu yasakladı. Dünya Sağlık Örgütü bir askıya aldı, sonra vazgeçti. Türkiye dedi ki çünkü hani biz bunları gayet güzel kullanıyoruz. Hem o sıtma ilacı dediğimiz hidroksiklorokin, bir yandan da Dünya Sağlık Örgütü'nün ya bu tedavide çığır açabilir dediği o hafif steroid.
E, deksametazon. E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi burada gerçekten e, tedavinin başından beri Türk sağlık sistemi bunu çok güzel yönettiğini zaten biliyor idik. Ve gördük ki dün Sağlık Bakanımızın açıklamasında e, yoğun bakımdaki kalış süreleri ortalama iki güne e, ve hastanede kalış süreleri ortalama iki küsür günlere düşürdü. Dolayısıyla gerçekten virüs etkisini kaybetmedi ama sağlık sistemimiz bu süreçle başa, başa çıkabilme yeteneğini son derece geliştirdi. E, hidroksiklorokin her ne söylenirse söylensin şu anda ülkemizde kullanılan tedavi protokolünde olan ilaçlarımızdan bir tanesi. Son derece e, e, faydalı olduğunu görüyoruz. Diğeri deksametazonla ilgili son iki günün, üç günün haberi çok e, gerçekten sükse yaptı. Ancak orada şunu söyleyebiliriz. Deksametazon zaten bir kortizon ve kortizonlu ilaçlar bu tür vakalarda ister COVID nedeniyle olan akciğer enfeksiyonu olsun, ister e, pnömoni nedeniyle, zatürre nedeniyle olan enfeksiyonlar olsun, zaten kortizon e, türevleri bu tür hastalıklarda kullanılabilen ilaçlardı. Fakat bu çalışmanın, o çalışmanın tek özelliği, tek önemi nedir? Kontrollü çalışmayla yüzde otuzluk e, oranında bir e, iyileşmeye katkısı olduğu, ölüm oranı düşürdüğünü göstermiş. Dolayısıyla e, kortizonların sürpriz değil, e, bizim zaten sağlık sistemimizin gerçekten dünyada olmayan yüksek akımlı oksijen uygulaması, e, oksijen uygulama pozisyonunun değişik olması hastalarımızdan e, zaten e, hep bahsederiz görünürden hidroksiklorokin, işte rito, e, favipiravir veya diğer antiviral ilaçlar, ancak klinikte hastanın ihtiyacına göre klinisyenlerimizin son derece etkili yöntemler uyguladığını zaten biliyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de bu kortizonla olabilir. E, e, mucize değil ancak faydalı ilaçlardan bir tanesi olarak görüyoruz bunu.
Evet ve diyorsunuz ki bu sıtma ilacı hidroksiklorokin kim ne derse desin bu faydalı. Biz bunu en başından beri kullanıyoruz değil mi?
Kesinlikle.
Ve hala da kullanılıyor.
Evet.
Evet.
Evet, kesinlikle, çünkü şu anda tedavi protokolümüz devam ediyor Sayın Hanım.
Bu kadar bu kadar fikir ayrılığını siz neye bağlıyorsunuz? Çünkü Türkiye bu konuda o kadar net ki, hatta bu konudaki çalışmalarımızı, bilimsel çalışmalarımızı da vereceğiz dünya literatürüne demişti Sağlık Bakanı. Herhalde o çalışmalar henüz tamamlanmadı ama Türkiye'nin başvurusu üzerine e, bu hidroksiklorokini askıya alma mevzusundan geri adım atıldı. Lancet önemli bir e, bilim dergisi. Buradaki makale geri çekildi. Bu kadar tartışmaya neye bağlıyorsunuz?
E, tabii arkasında çok şey görülebilir sanıyorum bunun. Ancak bu tartışmanın arkasındaki en önemli konu e, bir de şimdi e, hidroksiklorokin yeni bir ilaç değil. Uzun yıllar tedavide olan bir ilaç. Dolayısıyla bunun bu ilaca bağlı yan etki ihtimalleri var, istenmeyen etki ihtimalleri var. Ancak sırf bu nedenle bu ilacın askıya alınmasının gerek doğru olmadığını düşünüyorum. E, ve e, bu esnada her ilaçta yan etki potansiyeli var. Açtığımız anda bütün ilaçların kısa ön bilgilerini okuduğumuz anda birçok yan etki, birçok uyarıyı görebiliriz. Ama burada kritik olan konu, bu ilaç uzun yıllardır tedavide olan bir ilaç ve bize de fayda verdiğini görüyoruz ve bunu kullanıyoruz. Bunun yerine zaten çünkü başka alternatifler şu anda e, elimizde olsa onlar da kullanılıyor ama şu anda bu kullanılıyor ve biz de bundan fayda görüyoruz. Çünkü gerçekten ölüm oranlarımızın düşmesine bütün klinik çalışmalarda, klinisyen arkadaşlarımızın söylediklerine göre etkilerini de görüyoruz çünkü bunlarda.
Evet, e, şu anda tavsiyeleriniz an itibarıyla son derece önemli. Bir yandan da hafta sonunda, e, iki hafta sonu üst üste hani mümkün olduğunca kalabalık yerlere girmeyin uyarısı öne çıkıyor. Tamam, e, normalleştik, e, normal hayatın önü açıldı ama eğer zorunlu değilseniz özellikle altmış beş yaş üstü ve risk grubu için kapalı yerlere gitmeyin e, diyorsunuz. Fakat e, dört beş milyon öğrenci bu iki sınavda salonların içinde olacak. Tavsiyeleriniz nedir? Uyarılarınız ne olur?
Ben burada gerçekten özellikle alınacak tedbirler, özellikle öğrencilerimiz için, sınava girecek öğrencilerimizi kafalarını çok bulandırmadan, çok karıştırmadan. Çünkü onların hayatındaki çok önemli bir sınav. Sonuçta bu iş otorite çok güzel şekilde yönetecek. Sağlık Bakanlığı'nın tedbirleri, İçişleri Bakanlığı'nın tedbirleri, öğrencilerimizin çok rahat, çok huzurlu şekilde sınavlarını yapabilecek ortamı elbette ki hazırlayacaklar. O nedenle burada çok sakin olalım ve çok e, anlayışlı olalım e, ve bütün tedbirlere uymak için uğraşalım. Ve bunun sonucunda umarım ki çok güzel günler, çok başarılı günlerimiz gelecek. Ama burada bu maske konusuna lütfen buna uyalım. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Lütfen o maskeyi takmak bile zor geliyor şu anda vatandaşımıza sıcakta. Bir de sağlık personelini düşünün hastanede. O tavşan tulumunun içerisinde, beyaz tulumun içerisinde saatlerce çalıştığını düşünün. Biz bir saat, iki saat ağzımızda maskeyi tutamaz iken bu insanların, hastaların, hastalarımızın tedavisi için o tulumların içerisinde saatlerce bulunan sağlık personelinin durumunu düşünsün arkadaş. Bütün insanlarımız ve kararını ona göre versinler. Lütfen bütün bu tedbirlere uyalım.
Profesör Doktor Ahmet Aydın, çok teşekkürler efendim. Sağ olunuz katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum sen de.